Oynayacağım.
Öğlen bir tane daha. Öğlen 5'te korbacı satın oluyor. Öğlen 5'te korbacı satın oluyor.
Videoda değilim ki. Tablet oynuyorum.
Lan
Ne?
video çekek işte ya.
Hayır, çekmiyoruz.
Yok ya. O zaman ben çekeceğim arkadaşlar.
Ne?
Ben çekerim. Ben çekmek istiyorum.
Benimki mi?
Hayır.
Şaka lan şaka. 35 saniyedir video çekiyorum. Ama senin komikliğini çekiyorum bak. Arkadaşlar çok komik bir giriş oldu bence. Çok beğendim. Cidden haberim yoktu değil mi?
Hayır.
Haberim yoktu yemin et.
Yeminle.
Arkadaşlar güzeldi ya. Neyse. Arkadaşlar bugün de bir konuşma videomuzun serisiyle karşınızdayım. Ama o kadar eğlenceli.
Bu ikinci bölüm mü?
En fazla maksimum 3 bölüm çekeriz. Bu ikinci bölüm. Pardon.
Gerekli.
Bir şeyler de konuşma videosu adı üstünde.
Dedim ya gerekli.
Biraz daha bir şeyler de.
<laughs> Jasper.
Evet, tabletimin markası. Oğuzhan Okul.
Jasper dedim ama galiba Jasper. Jasper. Bu ne lan? Sen mi yaptın onu?
Ne? Ne diyorsun oğlum ya?
Lan zaten sen ne diyorsun değil mi lan? Sen çekiyor musun lan?
Tamam.
O çekiyor.
Gel lan dövüş videosu.
O anne izin vermiyordu dur. İstersen seni şunla döverim. Ya bununla ya da şunla öldürürüm.
Ben seni yumruğumla döveyim mi?
Aslında vurdum mu öldürürüm mü?
Hadi komiklik yapalım.
Selamünaleyküm.
Bir müzik söyle.
Ne müziği lan? He yine öyle yapacaksın değil mi?
Aynen hadi.
Hayır.
Ben yapıyorum. Durururu duru duru durururu duru duru.
Sürekli bu müziği yapıyorum.
Komiklik olsun diye.
Bunun ne olduğunu anladın mı?
Ne?
Neyse Adana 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 merkez patlıyor herkes.
Ne diyorsun?
Yok, son ses aslında bombalı saçı değil. Combo ne diyorsa artık. Adını al, herkes patlıyor. Herkes boş kupa yaptı nasıl ses. 3 var, 5 var, 5 yok, 3 yok. Ölen 5'e korbacı sasa oluyor. Alıyor.
Oo diyor. Kadınlar için diyor.
Böyle yapmıyorum biliyor.
Yok, bu kez yapmadım.
He.
Yapmıyorum. Yapmıyorum.
He he.
Yaptığını nereden biliyorsun?
He he. He he.
Senin gözlerin çok güzelmiş.
Benim mi? Benim mi?
Kocaman burnunda. Ve kız gibi.
Bu gözlerine bak. Ne la? Arkadaşlar kapatın mı videoyu?
Arkadaşlar videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
İkinci bölüm sonu.
Hayır.
Ne? İkinci bölüm sonu lan.
Hayır. Bir tane daha var ama olsun.
İkinci bölüm sonu, hadi bay bay.
Değil. Bir video daha var. Hoşçakalın.
Ondan işte ikinci bölüm sonu ya.
Bay bay.